Bir hoca hasta olmuştu, hiç unutmam. Bu Covid dönemlerinde hastaneye düştü adam, gitti tabi oradan yoğun bakım falan derken epey ilerledi hastalığı. Onun bir cümlesi vardı, hiç unutmam. Dedi ki hocam, tabi o yoğun bakım falan şeye düşünce oksijen tüpüne bağladılar adamı. Oraya kadar gitti iş yani. Yani o kadar dedi hocam, takatten düştüm, ciğerler çalışmıyor, her şey iflas etmiş durumda, acayip bir vaziyet ki dedi. Şu su vardı orada. Şu suyu dedi şuradan alıp da diğer bir kenara koyacak kadar bir takatim kalmadı. Bir güç yok. Yani dünyada en zor şey dedi o an için benim açımdan nefes almaktı. Nefes almak. Alamıyorum. Nefesi diyor hocam böyle yukarı doğru çekiyorsun. Sanki buraların tamamı dolmuş, gelmiyor. Burun var, her şey var. Nefes alma azaları var ama nefes alamıyorsun. Şu cümle beni çok etkilemişti o zaman. Dedi ki hocam o zaman dedi o halimdeyken aklıma hep şu geldi. Kaç yaşındayım? altmış beş yaşındayım. Vah ki dedi böyle hayatım bir film şeridi gibi gözümün önünden geçiyor. Ben bana verilen bu kadar güzel, hiç zahmet olmadan çektiğim, aldığım nefesleri nerede harcadım? Hep buna pişmanlık duydum diyor.